Ekonomi abi konu.
Abi ekonomi kaldı mı Allah aşkına? Ne ekonomisi? Etin kilosu bugün 100 liraysa, milletvekili mecliste 5 liraya et diyorsa bu ülkenin hali ne olacak? 5 liraya adamlar et diyor milletvekili mecliste ya. Ben alıyorum 200 liraya. Adalet mi? Ondan sonra dinden imandan bahsederler. Maun suresinden bunların haberi yok. Bunların Tövbe suresinin 7. ayetinde haberi yok. Ali İmran suresi 77, 78, 79'da bunlar sürünür. Bunların yatacak yeri cehennem. Hele ki Bakara suresinin 178, 179, 180. ayetlere bunlar tam dinden çıkmış insanlar oluyor. Allahu Teala, ben demiyorum haşa. Allah diyor. Ben demiyorum bak. Bunların eğer bu yaşantısı ne İslamiyet'e uygun, ne yaşantıları hiçbir şey uygun değil. Ha Filistin yönetmiş bu ülkeyi, ha bunlar yönetmiş. Değişen hiçbir şey yok. Çünkü Allahu Teala diyor haram veya kul hakkıyla gelme diyor. E bunların hangisi doğru yapıyor ki? Bana bir tanesini söyle. Adam diyor gözlerimin içine bak ne görüyorum. Ben senin gözlerinin içinde ihanet görüyorum. Sen benim cebimde ne görüyorsun? Daha buraya geldi abi. Allah
Hazreti Ömer'in adaletini getireceğiz diyorlar abi.
mümkün değil. Hazreti Ömer'in kılının teli olamaz bunlar. Kestiği tırnak var ya, tırnağı olamaz bunlar. Bunlar Kur'an'ın neresinde? Soruyorum. Kur'an'ın neresindesin abi? Yok. Peygamberin neresindesin? Yok. Allah'ın neresindesin? Allah'ın yanında hiç yoklar zaten de bırak onu. Nasıl olacak bu iş?
Bakara makara diyeni büyük elçi olarak tayin ettiler abi.
Abi onlara diyorum işte, ben sana ayetlerden bahsediyorum. O ayetlerde bunlar neresinde bu ayetlerin? Bunlardan nerede bu Müslümanlık? Bu Müslüman dediğim ayetlerin neresinde Müslüman oluyorlar ki? Hadi birisi çıksın desin ki ben bu ayete uydum dedi. Diyebiliyor mu? Allahu Teala inşallah onlara ne diyor? Bunları diyor sürünerek cehenneme göndereceğiz diyor. İnşallah öyle olacaklar. Bitmiştir.
Oy verdim abi daha önce peki.
Ben ülkücüyüm kardeşim. Ben ülkücüyüm. Ben yıllardan beri MHP'ye oy veren bir adam. Ben bedel de çok ödedim. Bizi soğuk duvarlar bilir. Bizi beton zeminler bilir. Ama ben şimdi tabii ki bizim bu Devlet Bahçeli'nin yüzünden biz MHP'yi de bıraktık. Tabii.
Neden abi?
Abi Siyonistlerle omuz omuza giden de MHP'li olur mu? Teşekkür ederim.
Ne amaçla ben onların korumalığını yapayım ya? Osmanlı, Osmanlı, Osmanlı'yı arkadan yıkan kim? Allah aşkına kim yıktı Osmanlı'yı?
Kim yıktı onu bir araştırsana sen.
Kim yıktı? Arap ülkelerine kıçını dayayan yıktı.
Vay. Şimdi yıkmaya çalışan kim?
Şimdi yıkamaz.
Nasıl yıkamadı?
Şimdi yıkmaya çalışan kim?
Daha dün 15 Temmuz'da bir 15 Temmuz'da Ömer Halis olmaya da bak bakayım ne oluyordu sen.
Şimdi yönetenler de yıkmaya çalışıyor. 15 Temmuz'u kim yaptı? Ben mi yaptım? Sen mi yaptın?
Ya Allahu Ekber. Sen hala anlamadın değil mi?
Ben mi yaptım? Yapma. Allah'ın adını bari anma ya.
Hala anlamadın değil mi?
Allah'a bari suçu yükleme. Tövbe tövbe ya. Allah'ına ne işi var ya? Sen kul hata yapıyorsun.
Ya bana bak bana. Bana bak.
Hata yapıyorsun, Allah diyorsun ya.
Ya dinle bak dinle. Şu anda bir savaş var. Ukrayna denen yer. Burası senin toprağında. Haberin var mı senin?
Neresi?
Ukrayna.
Benim toprağımda kim verdi oraları?
Evet. Kim işte kim? Vereni bir arayalım onu bulalım.
Kim verdi o şeyden, Suudi Arabistan'dan berisi senedi Osmanlı teslim etti.
Ukrayna, Letonya, Estonya. O bak bana bak. Sen bu Avrupa ya yapmayın.
Saraylarda yedi içti. E kim teslim etti?
İftira at bak bu yaştasın.
Kim teslim etti kim?
İftira atma. İftira atma.
Yahu bırakın İnönü.
İftira yok abi, niye iftira atsın ya?
İnönü
Bak bir
Bir
kurtardı burayı ya.
dakika. Bir
Nankörlük yapmayın ya.
zamanlar Osmanlı'dandı.
dakika ya.
Da tamam da şu anda
Bir dakika ya. Şu anda sen Avrupa'nın yarıdan fazla 3'te 2'si Osmanlı toprağı.
İnönü.
Bir başkaları duruyor.
E kim verdi diyorum oraları. Anladık da biliyorum.
İşte vereni ara. Ya adamısınız o kim verdi buraları deyin.
Yok affedersin biz başka bir şeyiz, adam değiliz.
Şu anda estağfurullah. Bak şimdi. Bunu bir araştırın, tarihine bakın.
Sen araştırdın mı kimmiş? Ben Osmanlı teslim etti diye biliyorum.
Ne işte? Osmanlı mı teslim etti?
He, Osmanlı sattı.
Osmanlı teslim eder mi ya?
Evet, Osmanlı sattı.
Fitne, ficir o zamanlar yaptı, yapacaklarını yaptılar.
Ha. Kim yaptı?
Aynısını şimdi yapmaya çalışıyor.
Ya Osmanlı teslim etti, Osmanlı.
Aynısını şimdi yapmaya çalışıyor.
Yine böyle cariyelerle şeylerle sarayda yedi işte eğlendiler.
Ya işte bak bunu al iftiranı.
Eğlendiler.
Hiçbir Osmanlı Sultanı 4 ay tahtı
Ondan sonra topraklar şimdiki olduğu gibi toprak kalmadı, satacak bir şey kalmadı artık.
bak.
Bak hayat nereye çıktı.
Koca imparatorluk bıraktı size, gene yaranamadılar.
Neyi bıraktı bize ya?
Koca imparatorluk bıraktı.
Bitmiş ülkeyi bıraktı ya.
Kim de sana bıraktı?
Bitmiş ülke, bitmiş bitmiş.
Ya
Topraklardan hasıl oldu bu millet şey yaptı.
ya bir avuç toprak kalmış. Niye öyle diyorsunuz ya? Bir avuç toprakla bu cumhuriyet kuruldu.
Koca imparatorluğu bırakmış.
bana bak bana.
Neresi kaldı o imparatorluk var.
Şu anda o bir avuç kalan toprağı da parçalamaya çalışıyor.
Bir avuç toprakla cumhuriyet kuruldu. O cumhuriyete sahip çıkmak lazım, tamam mı bu cumhuriyete?
Ya ben gözünü seveyim.
Bir avuç toprak sen boş ver.
Bak bunu bir numaralı sahibi çıktı benim ben.
O dünya neredeydi bilmem ne. O zaman bir zamanlar bakarsan İstanbul'da Bizans'tı, Roma'ydı. Öyle şey olur mu ya?
Koca imparatorluk elinden gitti.
Ya arkadaşım nasıl o
Bu fitneyi o zaman
E kim götürdü
imparatorluk?
Osmanlı'nın içinde bu
Peki
diyorum işte.
fitneyi çıkaranlar
o imparatorluk nasıl bu duruma geldi? Hiç takip ettiniz mi? Tarih aşama aşama nasıl oldu?
Ben de onu diyorum işte.
İmparatorluğu yıkan sensin.
Ya.
Kim yıktı imparatorluğu?
ben mi yıktım?
Sensin tabii.
Bu zihniyet yıktı. Kim
Kim
La ben
yıktı?
yıktı?
onu kuran benim ya.
Ne kurdun sen ben?
Sen nasıl kurdun?
Sen neyi kurdun ben?
Ben Türkmenim, Türkmen.
Kurduğun ülkeyi niye sattın?
Burada parmak atıyordu İngilizler sana burada parmak atıyordu.
Kayı boyundanım, kayı boyundanım.
Atatürk kurtarmasaydı parmağı yiyordun burada, dolaşamıyordun.
Birinci Dünya
Bana mı anlatıyorsun sen onu?
Savaşı'nda işgal güçleriyle işbirliği yaptı.
Sen yedin. Şakır şakır.
Sen deme bak, ağzından çıkanı kulağın duysun.
Sen.
Bak şu yaşlı bir adamsın.
Sen dedin biz.
Bak bir şey söylemiyorum. Öyle öyle değil.
Bırak şimdi yaşı başı.
Yok yok tamam.
Sen yedin tabii, ne zannettin ya? O yedi, bu yedi.
Şahsın olarak demiyor.
Sen kendi kendine yen.
Şahıs olarak.
Şakır şakır padişahların zamanında.
Bana bak. Koca imparatorları paramparça ettiler.
Kim yaptı kim?
Şimdi Cumhuriyeti, şu Türkiye Cumhuriyeti'nde hala anlamıyorsun.
Şerif Hüseyin'le beraber İngilizler yaptı. Sen onlarla beraber oynadın.
Ya bana bak.
Şerif Hüseyin ne yaptı Şerif Hüseyin?
Güzelce anlatsa daha iyi.
Ha? Ha. Ne anlatıyorsun?
Tamam, sinirlenme, sinirlenme.
Şerif Hüseyin ne yaptı Şerif Hüseyin?
Şu anda Türkiye Cumhuriyeti, ya bana bak.
Ürdün kafasını taşlara vura vura gitti.
Bana bak.
He.
Mehmet Akif bile kafasını duvarlara vurmuş.
Akif'e burada pezevenk dedi adam.
Onlarla beraber
Sen de alkış tuttun be.
kim tuttu?
Alkış tuttun be.
Estağfurullah.
Vallahi o fesli Kadir Mısıroğlu pezevenk dedi adama. Sen de şakır şakır alkış tuttun orada.
Estağfurullah.
Estağfurullah diyor orada. Açın gösterin sana burada. Kadir Mısıroğlu var orada. Aç internete gir.
Neyiz?
Kimse yıkmadı, kimse yıkmadı.
Yalandan yere şey yapma.
Ölmüş adamın arkasına
Kendi kendine yıkıldı.
Bırak ne iftirası?
iftira atmayın. Bak savunmasız insanlar hakkında konuşma.
Burada burada. Burada burada.
Ne orada?
Burada bak internette gel.
Videoda kaydı var diyor abi ya.
Kaydı var tabi, ne zannettin ya?
Ya bırak şu kayıtları mayıtları da. Şöyle bir şu anda bak Türkiye Cumhuriyeti Devleti var.
Ne anlatacaksın sen? He? Ne devleti var?
Atatürk kurdu, Beriki kurdu, şu kurdu.
Kim kurdu? Atatürk'e avrat küfür ediyorsun.
Kurulmuş bir devlet. Yahu estağfurullah ya. Ben öyle bir şey duydunuz mu benim ağzımda?
Ya estağfurullah var mı? İngiliz burada senin parmak atıyordu sen.
Yahu bak şu anda sana utanmaz, biraz terbiyeli konuş biraz ya.
5 sene, 5 sene, 5 sene
Ya bir
Ne kadar
ne
sinirlenme, sinirlenme.
bunadın mı, ne yaptın ya?
canımız yanmış.
Bir dakika.
5 sene burada İngilizler burada.
Terbiyeli konuş, terbiyeli, parmak markı deyip durma.
Öyle tabii arıyordu üstünü.
Utanma, utanma.
Ya.
Bir dakika, bir dakika.
Edepli konuş, karşındaki insana bir bak.
Ya.
Şimdi bir
Terbiyesizlik yapma.
Yok yok.
dakika. Amcanın söylediğini biliyor musun?
Bizim derdimiz şu kardeşim.
Bir dakika.
Ne anlatıyorsun sen?
Sen diyorsun ya.
İnsan ol, insan.
Bir dakika, bir dakika.
Ne insan?
Sen bir
İnsan olacaksın önce.
Yok bir dakika dur ya.
dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Sen
Ya
Edepli
sinirlenme.
Allah ne?
olacaksın.
Ne?
Sakin ol, sakin ol.
Bu memlekete sahip çıkacaksın.
Yalan mı? Yalan mı? Şerif Hüseyin'le beraber, Şerif Hüseyin'le beraber kafasını Lefkoşa'da taşlara vura vura geberdi gitti.
Yalan tabii sen. Her tarafın yalan ya. Her tarafın iftira. La havle. Ben diyorum ki sana.
Onun torunları şimdi bak şimdi buradalar.
Şu anda bana bak.
Şerif Hüseyin Suriye'yi kurdu.
Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkacaksın.
Neyini benden sahip sen?
Tamam abi. Tartışma çıkmasın. Tamam abi.
Abi kim
Senden bıraksana
Teşekkür ederim.
çıkacak kim?
sen be. Ne sahip çıkıyorsun?
Halk mı çıkacak, devlet mi çıkacak?
Teşekkür ederim. Tartışma çıkıyor. Eyvallah, Allah razı olsun abi.
Ya şu adam
Olsa.
Millet ekmek bulamıyor.
He olsa. Görüş.
bunamış ya.
Erbakan'a sahip çıkmadın sen.
Domatesi tanen alıyorlar amca. Sen neyin peşindesin ya? Allah aşkına. Ben yurt dışında yaşıyorum, tamam mı? Adım Özer Duman. Malatyalıyım, Kürecikliyim. İsterse Tayyip Tazu'u gibi. Bu halk buna layık değil. Bu vatandaşlarımız buna layık değil.
Yahu bunları bana bak.
Biz kimi niçin savunuyoruz Allah aşkına? Ya bir tane doğru bir şey söyle ya.
Mesele Tayyip meselesi, ben Tayyip diye bir laf çıktı mı ağzımda?
Beşi bilmiyorum. Ama niçin halkı niye görmüyorsun?
Ben öyle bir şey söylüyorum. Bu memlekete sahip çıkacaksın. Bu memleket.
Amcacığım halkı niye görmüyorsun?
Zaten sahip çıkıyor.
Bu halkın açlığını niye görmüyorsun?
Şu an
Halkın sefaletini niye görmüyorsunuz ya?
kim sefaleti ya?
Yok ya Allah aşkına. Bir kira ne kadar burada arkadaşlar? Kira ev sahipsiz.
Sen yurt dışında duruyorum diyorsun değil mi?
Ha ben ülkem için acıyorum.
Muhtaçsın da seni oralara, seni kafire köle yaptılar, kafire.
Ülkem öyle mi?
Evet şimdi onlar buraya
Sizin gibiler çok orada ama parayı alıyorlar, cebine koyuyorlar ki buraya gelsin yaşasınlar o zaman.
imreniyor. Elin gavuru buraya imreniyor da siz ihanet ediyorsunuz ya.
Biz ihanet dedik değil mi?
Evet.
Biz halkımızın yanındayız sonuna kadar da. Sizin gibiler satmış satmış. Siz farkında mısınız? Ülkenin satılmadı bir tane fabrikası, bir tane toprağı kalmadı. Bazen de gelip burada konuşma. Ben yurt dışında yaşıyorum. Ben yurt dışında yaşıyorum. Halkın için bir şey için ya, halkın için bir şey isteyin ya. Utanmadan gelip burada laf söylüyorsunuz.
Nedir abi, ben ne gelim görün, ben halkıma üzülüyorum, insanlarımı üzülüyorum.
Anladım da sen yurt dışında ne görüyorsun da Türkiye'yi kötülüyorsun, buraya geldin.
Nasıl mı göreyim?
Ne görüyorsun sen burada?
Ne göreyim işte, fakirliği, yoksulluğu sonuna kadar görüyorum.
Ama konuşan
Üzülüyorum, üzülüyorum. Oy vermeyin o zaman. Biz orada bir tane oyumu vermiyorum.
kime vereceğiz? Var mı?
O zaman çalana çırpana vermeye devam et abi.
Hayır, iyisini söyle.
Abi iyisin ne diyeyim ben? Bir deneyin ya.
Abi kötü diyorsun ya, o zaman iyisini de.
Bir dene, bir dene. E tamam abi, Kırgız'a vermeye devam et.
Biz hepsini denedik zaten.
Abi Kırgız'a kurban oldum mu? Bak.
Biz onları gördük.
Allah'ım ya biraz gözümüzü açalım. Kurban olayım. Biraz gözümüzü açalım ya. Şu dünyaya at gözlerine bakmayak.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 52 yaşındayım.
Ben de 50.
18 yaşına beri yurt dışında yaşıyorum. Ben bu sefaleti ne benim ülkem ne yurdumun insanları hak etmiyor.
Hocam burada Türkiye'de yaşayan birileri anlatırsa bu senin dediğine ben inanırım ama sen yurt dışında senede bir ay memlekete geliyorsun.
E ben gözümüzü görmedim mi zannediyorum? Biz orada başka bir haber dinlemiyoruz mu abi? Hepsini dinliyor, kurban olduğumu dinliyoruz.
Her gördüğün.
Bir yerden de haber almıyoruz. 50 haber kanalını dinliyorum. 50 tane değişik gazete okuyorum ya.
Peki o zaman şöyle söyleyeyim ben. Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Ya evet.
Sinopluyum, onu da söyleyeyim. Şimdi İmamoğlu İmamoğlu dediler. İstanbul'a geldi. 57 milyar borçla aldığını 159 milyar borca çıkarttı ve bana de ki şu dişe değer bir şey yaptı de İstanbul'a. Şunu de ki bana şunu yaptı de.
En azından Tayyip'in kara bataklarını kapatmaya çalıştı bu.
Ne yaptığını söyle.
Oğlunun vakıflarına giden Amerika'ya 30 milyon dolar gitmiş.
Hı.
Bunun bütçesinde. Ben bak bu bak İmamoğlu'nun bir bak ya bana ne ya yaptı, bekle kardeşim.
Hocam ben bana yaptıklarını söyle ya. Bana bak ben şu an dinliyorum. Tayyip'e dinliyorum. Ha söyle.
20 yıldır adamlar ülkeyi bu hale getirdiler. Sen neyin peşindesin?
Bu hale mi getirdiler?
Bırak adam da bir iki sene görelim bakayım ne yapıyor yani. Bu kadar acele ne? Bu kadar sıkıntı niye?
Zaten her şey yapılmıştı zaten. Neyi geldi?
Efendim?
Her şey yapılmıştı zaten.
Ha onlar ne yaptı? Yani diyorum, sıkıntı etme, biraz bekle. Bekle abi.
Abi neyi bekleyeyim?
Daha bismillah dedik, işin içine girdik.
Türkiye'nin şu anda zaten
Adamlar havaya sıçradı. Niye biliyor musun? Kara delikleri kapanmaya başladı.
o senin bekle dediğin olay, bu adamlar geldiği zaman da hiçbir şey yoktu ülkede, bekledik, yaptılar.
E peki abi 20 senedir iktidardalar değil mi?
Ama şimdi yeni gelen
Niye gitmeyi düşünmüyorlar? Bu iktidar Sultan Süleyman Fatih Sultan Mehmet Ağa bu ülkeyi, bu İstanbul adama kalmamış. Bak Saddam ne götürdü? Kaddafi ne götürdü?
onları da beğenmiyorlar.
Bak Peygamberimiz ne demiş biliyor musun? Arap benim, Arap benden değildir. Bu kadar basit. Bize kimse Arap kültürünü dayatamaz. Biz özgür yaşak, özgür yaşayacağız. Kimse okumasını yazmasını bilmeyen bir adam, İmam Hatip'ten mezun gelen bir adam şey gibi gökten zembille düştü buraya, biliyor musun? Kimin projesiydi bu? Okudun mu sen acaba? İsrail ve Amerika'nın projesiydi. Hapiste yatmadı Sayın Tayyip Erdoğan. Beni şimdi tutuklarsa bir ha tatile gitti. CIA orada diksiyon dersleri verdi. Abdurrahim Dilpak oradaydı. Bak sen o Onda Fehmi Koru oradaydı. Bir de Metiner var. Mehmet Metiner, Meciner var. Aynanın arkasını sunuyordu. 5-6 tane daha gazeteci var orada. Herkes kapıyı vurup çıkıyor. Herkese teklif ediyorlar. Sadece kabul eden Sayın Tayyip Erdoğan. Gelirken yüzüğüm var dedi, bir küpe vardı. Bin odalı sarayda yaşıyor. Biz kime derdimizi anlatacağız arkadaş? Adalet adamın iki dudağının arasında. Hangi şeyden bahsediyoruz ya? Adalet mi var bu ülkede? Hukuk mu var?
Adalet önceden var mıydı?
<laughs> Şimdiki daha mı güzel? Şimdiki daha mı güzel? Ya şimdiki daha mı güzel acaba? Adam konuşuyor, like it yapıyor, içeri giriyor. Gece yarısı içeride alıp götürüyor gencecik çocukları. Sebep ne? Like it yapmış. Abi nedir? Düşünce özgürlüğü var mı? Yok mu? Ya benim söyleyeceklerim bu kadar. Sadece halkımıza. Buradaki bütün insanlarımıza. Adam bugün çıktı dedi ki işte ne dedi? 1 milyon YTL para veriymiş. 0.89'la ben ev sahibi olacağım, öyle mi? Ya yumurtayı adam tek tek alıyor. Domatesi tek tek alıyor.
Aylık 14 bin lira ödeme abi.
Bunu ya daha fazlası da var da 14. He, şimdi şunu sana söyleyeyim. Müteahhiti kurtarmak için bunu yaptı bir. Tamam, bunu bir anlayalım. Müteahhitlerin elinde duran evler satılmıyor ya. Fakir fukara almayacak. Kim alacak? Zengin yandaşları alacak. Bu paraları kimin parasından takviye ediyor? Senin parandan, onun parasından, aylığından kesiyor mu? Kesiyor değil mi? Pamukören'in inşallah Sedat Peker çok yaşar da gelir ülkeye daha değişiklerini anlatır. Hiç sevmem. Ama hiç olmazsa Mevlana nedir? Ne olursan ol gel der ya. Ha, oradan da bir fikir çıkaracağız. Bunların yaptıkları hiçbir zaman yanına kar kalmayacak. Türkiye Cumhuriyeti ilelebettir. İlelebette kalacak. Kimsenin malı da mülkü olmamıştır. Türk halkı özgür hür yaşayacak. Ben bunun dışında vallahi ihanet edenler ortada.
Diyorsa cezasını çeksin. Biz zaten şeyinde değil.
Halkımızı bu duruma getirenler ortada. Şimdi bir lokantaya gidiyorum. Adam bir gittiğim fiyatı bir daha bana vermiyor. Anlıyorum. Çünkü bir daha gittiği zaman aynı maliyeti alamıyor ki. Hayvancılığı öldürdük. Tarımı öldürdük. Ne kaldı geriye? Gübreyi dışarıdan alıyor ya, adama gülerler. Çaykur'un altını sömürdüler ya. Rize'de Çaykur'u bitirdiler. Peşkeş çekmek için İngilizlere. Abi okuyalım. Okuyalım, okuyalım, okuyalım. Okumadığımız müddetçe biz düzenli olamazız.
Teşekkür ederim abi çok.